Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız.
Ana menü.
Bu sus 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 tablet.
Beta'da oyna. Düğme 1/6.
Arkadaşlar bu normal bir şey. Benim tablet kafayı yiyen bir tablet. Böyle hep kendi kafasını gibi konuşuyor bomboş. Çünkü kafası boş. Bildiğin siz bilmiyordunuz. Video çekemiyordum. Bunu aslında videoya alacaktım. Çekemiyordum. Artık ekran kaydesinden çekiyordum. Ondan sonra uzun videolar çekememeye başladım. Mobizen'i geri yükleyeyim dedim. Artık Mobizen'den çekiyorum. Ben de köy evi yapıyordum. Arkadaşlar. Ama çok benzememiş bir çatı bile. Bak çatıya bakın arkadaşlar. Çatı mükemmel benzedi. Bu arada bu gerçek köy değil, merak etmeyin, ben yapıyorum. Ya tam oyuna girdiğim gibi sabah değil ya. Çok şanssız. Ben niye yüzümü göstermiyorum lan? Yüzümü göster. Nerede lan yüzüm? Ben niye yüzümü göremiyorum? Heh. Koyayım şuraya. He, görün beni artık. Heh. Şimdi taş lazım. Dur şurayı da yapayım. Şurayı da yapmamız gerekiyor. O kadar da abartmayalım. Ya yanlış yeri kırdım. Olamaz. Bu yer çok önemliydi. Neyse sonra yaparım. Sonuçta sizler de yerli mi arkadaşlar? Bu arada ilk defa birisi bana yorum attı. Atmış. Bir baktım. Şu an stüdyomu yaza yaza abone için yazmış. Ben videolarımda hep abone istiyorum zaten. Short videomda diyor ki abone için yapıyor. İnsanlar ne için yapıyor? Abone için yapıyor. Para kazanmak için yapıyor. Niye oradan para kazanıyorsun? 100 bin aboneye geçtikten sonra diyebiliyorum. Bakın kenarlarını bitirdik.
Evet, bitirdik. Sıra taş. Taş. Evet, taş. Nerede taş? Direkt yazalım taş. Bak. Ta yazdığımda çıkacak. Taş. Lan. Taş blok. Seni diyorum, seni seni. Kırık taş. 3 dakikada öyle oldu lan. Oha. O kadar hızlı değildi. Arkadaşlar çünkü köylerinde böyle karışık karışık yerlerde böyle taş oluyordu. O yüzden böyle karışık karışık koyuyorum da hepsini birden koymuyorum. Köyler böyle, köy evi böyle, yani Minecraft'taki köy evi zaten böyle oluyor. Böyle karışık karışık koyuyorlar da diye ben de böyle karışık karışık koyuyorum. Yani yoksa düzgün koyacağım. Bazı yerlere koyup bazı yerlere koymuyorum. Öyle yapıyorlar çünkü. Birazcık daha hastayım. Arkadaşlar siz çok güzelsiniz. Evet.
Bu arada şuraya geçidi yapmayı düşünüyorum. Kapatayım. Neyse yani ben taştan yapacağım şimdi. Burası arkadaşlar yollardan böyle hani yolların kenarları böyle toprak olmuyor ki. Böyle taş falan oluyor. Beton blok diye bu oyunda yok Minecraft'ta. Beton yok diye biliyorum. Arkadaşlar bu arada yaratıcı modundan yapıyorum. Ya da yaratıcı modundan yapmadan nasıl yapacağım bu evleri ben başka? Olamaz. Ne yaptım ben? Çok büyük hata yaptım. Bu hatayla patron bana çok kızacak. Benim patronum yok ya. Lan ne ara 8 dakika olmuş. Arkadaşlar o polis merkeziydi bu arada. Eski olan. Bu normal yani. Bak abone olup like atmayı unutmayın. O kadar izliyorsunuz, izliyorsunuz, olmuyorsunuz abone. Allah Allah. Abone olup like atın ya. Bu da yemeğim var.
Arkadaşlar bu arada mal olan, hani biliyorsunuz videosunu da çekmiştik. Mal olan arkadaşımız çok büyük bir hastalığa kaptığını söyledi bana. Tamam, onunla bir gün barıştım. Ama şakacıktan barışmıştım. Onur yoktu. Bak niye barışmıştım biliyor musunuz arkadaşlar? Onun bizden ne sakladığını, hasta çok pis bir hastalığa kaptığını söylüyor. O yüzden YouTube kanalını kapattığını söylüyor. <clears throat> Ben o yüzden değil kesinlikle. Sizin sayenizde kesin. Çünkü öyle bir dünyada böyle hastalık yok. Sadece grip olabilir en fazla. Veya korona. Onlar da olsaydı zaten o kadar çok beklemesi gerekiyordu yani. YouTube kanalını kapatmış sizin sayenizde. Siz yaptınız kesin. Neyse. Burada arkadaşlar niye kenarları taş yapıyorum? Ne yapayım? Yolların kenarında hep taş vardır diye, taş yollar vardır diye taş yapıyorum işte. Ne bileyim neyden yapayım, demirden mi yapayım bilmiyorum işte. Bu düz dünya zaten. Kazınma yok. Kazma yok. Arkadaşlar düz dünyada yırtıcı almadan hiçbir şey yapamazsınız. Sadece toprak toplayabilirsiniz. Lan ne ara 11 dakika oldu? Ay 12. 12. O kadar hızlı mı lan bu? Ben daha video... Lan video çok kısa oldu zaten. Neyse ben bunu videonun devamını çekeceğim. Bakayım saate. Saate göre çekerim. Yok bu video son. Benim bir tane YouTube kanal var. O yeni video atacak arkadaşlar. Onu izleyeceğim de. Çünkü Ama bu sefer başka kanal. Tabii ki televizyondan değil ama. Çünkü televizyonumuz yok. Var o da hırık. Ablam hırdı onu. Böyle şişenin kapağını bana atmaya çalışıyordu. Bir attı. Kırıldı. Den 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 den. Arkadaşlar o mal çocuk çok şanslı. Bakın. Daha iki tekerli bisikleti küçücük iki tekerli bisikleti zar zor sürüyor. Tam hatta direkt süremiyor. Babası gitmiş ona hediye olarak ne almış biliyor musunuz? Gitmiş bak benim bisikletim kadar almışlar bisiklet. Bu çocuk onu nasıl sürecek? Hayır hayır. Zaten bir şey olmasından demiyorum. Nasıl sürecek? İnsan bari biraz daha küçük alır. Küçük. Neyse en azından büyük almışlar. Küçükken sürmeye alışır da inşallah. İnşallah ikide bir düşer, beyin kanaması geçirir, ölür. Amin ya. De sevmiyorum. Da çok zor ya. Tek başına yapacaksan evleri bayağı bir sürede yaptım. Arkamdaki ev de benim. Arkadaşlar son bir dakikalık zamanımız var. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Abone olmayı, like atmayı